Utku Bey burada mı Utku Bey?
Herkes dolapları yapsın. Kimse kimse
Sercan abi neredesin? Sen buraya atandın abi. Final maçını buraya atadık. Evet arkadaşlar, günün son maçları. Burada birincilik, ikincilik müsabakaları oynayacak. Yan tarafta üçüncü, dördüncülük müsabakaları. Evet, oyuncular bağcıklarını bağlıyor. Kocaman bir alkış alalım bu koca yürekli sporculara. Bütün gün ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Evet. Günün son maçları artık. Kazananlar belli olacak. Evet, çekbol oyun başlayabilir. Sen ver. Son 10 dakika. Artık her şey belirleyecek son 10 dakika. Oy, çok iyi bir sayı. 1-0 oldu Utku Bey. 1-1, evet. Arkadaşlar hakemlere konuşmayın. Teknik yersiniz. 2-3-1 oldu. Evet. Ay, faul oldu. Atış olacak. Bir serbest atış. Yan tarafı izliyoruz. Evet, kısa kaldı. 1-0 yanlara skor. Evet, Özgün ve Burak. Oy, iyi bir hayal. Çok güzel. 3-2 oldu. 3-2. 3-2. Bugünün sürpriz ismi. Attığı her şey girdi. İnanır mısınız? Finale onun sayesinde geldiler desem yeridir. 3-2. Barış atabileceğine inanmıyor ama bence dikkat et. Evet, check ball. Skor 3-2. Olmadı. Dışarıyı gördü. Evet, 3-3. 3-3. 3-3. El üstü olmadı. Evet, Barış'ta top. Faul oldu. Evet, yan sahada 2-1 skor.
Barış Bayar, Mr. Flamingo Shot tek ayağıyla kaldırıp attığı şutlar Instagram'da çok ünlü. 3-3 skor. Evet, yükleniyor. Sıkıştırma geldi. 4, 3, 2, 1. Evet, olmadı. Şimdi top Süleyman'da, final müsabakasındayız. Barış'a verdi. Evet, salla diyor Barış. Barış'a salla diyor Yasin abi. Atar. Ben size dedim abi, atar atar. 5-3. Bu adam benim yıldız takımdan takım arkadaşım. 5-3. Ey, çok iyi sayı. 5-4. Oldu mu? Bu da oldu. Oo, olmadı. Evet. Bir tane daha mı? Mr. Flamingo Shot olmadı. 5-4. Yan tarafta skor 7-4. 8-4 oldu. 5-4. Evet. Yasin abi. Evet. Evet. Ey, foul var. Bir atış olacak. Süre kaç dakika var? Kaç? 8 dakika. Evet, 8 dakika var. Mert Kara sayısı üçlü olmadı, içinden sekti. Özgün aldı. Tertemiz bir sayı. 8-5 oldu. 8-5. Erinç. Evet. Dışarıyı gördü. 6-4 skor. 3. Evet, foul oldu, foul oldu. Foul oldu. Oy, nasıl olmaz? Foul oldu. Orada da foul oldu. 10'a 5 skor yan tarafta. Elin çok uzaklardan olmadı. Süleyman vurdu mu? Oy, foul oldu, evet. Üstüne düşüyorsun, üstüne. Videoyu izlersin. Yarın yüklerim. Evet. 6'ya 4 skor. Kafa kafaya desek gelirdi. Bir üçlüye. Evet. Ümit el üstü. Çok iyi bir şut. Evet. Çok iyi bir şut. 12'ye 6. Oo, Hülkü'den cevap geldi. 12'ye 8. Elin çok uzaklardan her yere baktığımda sayı oluyor. <laughs> 6'ya 7. Evet. 8'e 6 oldu. 8'e 6 oldu. 8'e 6.
El üstü olmadı ama rebound var. Yazar mı? Vallahi yazar bu çocuk. Ben dedim size. 8-8. 8-8. Yan tarafta neler oluyor neler. 16'ya 8 skor. Demek ki birilerinin üçlüğü bayağı iyi. Evet. 16'ya 9 oldu. Yan sahaya bakıyoruz. 8-8 skor. Kim der ki bu çocukların bu adamlara kafa tutacağını? Helal olsun. Evet. 3. 4. maçında 16'ya 11 skor. Artık günün son maçı. Evet. 3, 2, el üstü. <laughs> Bu adam gününde oldu mu neler yapıyor neler. 18-11 olmadı. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 8-8 skor. Top Barış Bayar'da. Olmadı. Evet. Faul oldu. Tek atış kullanacak Barış. 18-13, 19-13 oldu. Maç artık bitmek üzere. Hulki. Hulki. Bir üçe maç biter bu arada. Bence Ümit abi verin atsın. 19-15. Carrera Ümit topu istedi. Çok uzaklardan. Carrera Ümit olmadı ama cevap var. Evet, reboundunu al alkışı 20-15. Burada kazanan belli oldu ve basket for Görkem. 10-10 oldu. Bir de serbest atış. Bu arada 6. faulleri 7'den sonra her faulde atış olacak. Çok iyi. 11-10. Evet. 3. takım belli oldu. Ellerinize sağlık. Çok güzel maçtı. Evet. Birincilik maçına dönelim şimdi tekrardan. Kaç dakika var? 11-10 skor. Oy, blok geldi. Ve faul oldu, faul. Çok güzel bir maç izliyoruz. Çok güzel.
Anons çeker misin?
11-10. Arkadaşlar 10 dakika sonra Anıl Piyancı hemen solumuzda gördüğünüz sahneye çıkacak. Hiçbir yere kaybolmayın. Sahneye hep birlikte onu izlemeye gideceğiz. 11-10 skor.
Evet, skor 11-10. Kaç dakika var? Son 5 dakika arkadaşlar. 21 yapan kazanıyor. Kazanan birinci olacak. Toplam 42 takım katıldı bu organizasyona. 42 takım arasından birinciyi bulacağız ve and one. Evet, 11-11. Bir de serbest atış var.
Süre ne kadar?
Evet, kimden çıktı diye bakıyoruz. Kimden çıktı diye bakıyoruz. Evet, siyahtan çıktı. Evet. 11-11 skor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkaya gördü, çok temiz. Oy, 12-11. Bir de serbest atış kullanacak. Evet, bir de serbest atış. Kaç dakika kaldı Utku Bey? Evet. Utku Bey, kaç dakika var? 4 dakika. 4 dakika var. Evet. Bildiğim kadarıyla bir atış.
2 oldu.
2 mi? 7'den sonra 2, ondan sonra da faulle ve topu veriyoruz. Evet. Ve 7'den sonra 2 atış, 10 sayı, 10 faul olduktan sonra bir de hücum başlıyor. Evet.
Onlar bilmiyor.
Ama bana oldu olan. Olan bana oldu ama. Burada 7'li 2 Kural öyle, onlar bilmiyor.
14-11,
Evet. 14-11. Final müsabakasındayız.
0 numaraya ver Ako. Yenilseler de MVP 0 numara olur.
Evet, Kıvırcık. Evet, Barış pik istiyor. Evet, Görkem. Ve bir basket foul daha. 15-11 oldu.
Etrafı çekelim. Ve 16-11 oldu. Evet, 16-11. Bir tane daha serbest atış kullanacak. O da oldu. 17-11. Bir anda fark açıldı. Nasıl oldu anlamadık ama. Oy, basket foul. Evet. 17-12.
Mesela onların 5 oldu. Bundan sonra 7'den sonra 2 vereceğiz.
Evet abi. Evet. 17-12. Ve tek tek. Arkadaşlar daha 5 gol oldu. Çek bol oyun başlar. 17-13. Organizasyon biter bitmez hemen arkamda bulunan platformda Anıl Piyancı çıkacak arkadaşlar. Hep birlikte oraya geçelim. Çok güzel bir konser bizi bekliyor. 18-13. 18-13. Her an her şey olabilir. Olmadı. Hey, 19-13. 19-13. Oy, pas attı geldi. Bravo. Yaşlı kurt. Yemin ederim yaşlı kurt. Hey, 20 oldu, 20. 20-13. Son bir sayıya maç biter arkadaşlar. Son bir sayıya maç biter. Evet, maç bitti. Bir alkış alalım bu harika sporculara. Çok güzel bir müsabakaydı. Gerçekten çok güzel bir müsabakaydı. Şimdi hemen ödül törenine geçelim. Evet, turnuvamızın dördüncü olan takımını Eternal takımıydı sanırım, değil mi? Efesler Turizm. Dördüncü olan Efesler Turizm'i sahneye davet ediyorum arkadaşlar. Buyurun gelin. Efesler Turizm'i sahneye davet ediyorum. Ödüllerini takdim etmesi için Bayraklı Belediyesi Spor İşleri Müdürü Utku Bey'i de buraya davet ediyorum.
İkinci olmuştuk da.
Evet.
Ödül.
Vereceğim şimdi, bekleyin.
Haydi dördüncü takım haydi.
Evet, dördüncü takımı sahneye alalım. Buyurun. Tebrik ediyoruz.
Vallahi çok güzel fotoğraf alacağız.
Fotoğraf alacağız arkadaşlar. Formalarınızı giyin.
Formaları giyerseniz çok iyi olur. Bende yok forma.
Sen onda var da onun forma olmuyor Utku abi. <laughs> 150 kilo adam.
Forma vardı diyor. Ona diyor olmuyor diyor. Olmuyor. Ben anı olsun diye çantaya
2x'ler çaldık. 3x'ler yaptıracağız.
7x'ler. Doğrudur.
Evet.
Çekilelim kaçalım. Haydi.
Hemen formaları giyin. Senin forman nerede?
Benim de olmasın. Tamam olsun.
Tamam.
Evet, tebrik ediyoruz Utku Bey. Ödüllerini veriyor. Tek tek onlara. Bir alkış, bir alkış alalım. Herkes bugün deli gibi mücadele verdi burada sabahtan beri. Teşekkürler. Elinize sağlık arkadaşlar. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Sayenizde çok güzel bir organizasyon oldu. Mert Kara kurallarda kesin bir netlik istedi ama hiç işine yaramadı. <laughs> Evet, bir fotoğraf alalım şöyle.
Gel böyle, gel böyle, gel böyle. Evet, geç hocam. Evet, gel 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 gel.
Evet. Evet, bir fotoğraf alalım.
Haydi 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 haydi.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, şimdi üçüncü olan takımı Güngör Team'i sahneye davet ediyorum. Neredesiniz? Bir alkış alalım. Güngör Team. Evet, Güngör Team. Burak, Yunus, Mustafa
Akademi de Net Spor Akademi.
ve Net Spor Akademi. Evet.
Dördüncümüz.
Özel PT almak istiyorsanız İzmir'de bulabileceğiniz en iyi adres. Buyurun, Net Spor Akademi. Instagram'a yazarak ulaşabilirsiniz. Carrera'da her türlü antrenman yaptırılır. Çok teşekkür ediyoruz. Muhteşem bir kadro. Şunlara bakın. Utku Bey madalyalarını veriyor. Evet, bir alkış alalım arkadaşlar. Bu harika takıma gerçekten çok güzel oynadılar. Bir alkış alalım. Evet, teşekkür ediyoruz. Bir fotoğraf alalım. Bir fotoğraf alalım.
Fotoğrafları.
Evet, ikinci olan takımı takdim edelim. Buyurun. Fil Necati buyurun. Fil Necati. Sizi gerçekten tebrik ediyorum. Hiç aklımda yoktu zaten. İkinci olabileceğiniz. Formalarınızı giyin.
Biraz sonra kim gelecek? Anıl kardeşim gelecek. Sahne Anıl olacak. Onur nerede? Bizimkiler nerede? Onur gelsinler.
Kemal, bunları götürsek mi? Var var. Olmaz olur mu oğlum lan? Siz manyak mısınız? Asıl size var amına koyayım.
Abi bir de bir şey söyleyeceğim. Abi kaşla göz arasında benim formayı birisi götürmüş ya.
Ne? Geçmiş olsun. Sahip olsaydın.
Abi
Evet. Her iki takım, Fil Necati takımını tebrik ediyoruz. Bir alkış alalım arkadaşlar. Bir alkış alalım. MoneyballTR'yi ve Bayraklı Belediyesi'ni etiketlemeyi unutmayın. Çok güzel bir turnuva geçirdiniz. Evet. Evet. Teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi birinci olan takımı takdim etmek istiyorum buraya. Ne alakası var takımını sahneye davet ediyorum. Gerçekten muhteşem bir performans gösterdiniz. Barış, yine bugün oynadın. Yapacağını yaptın. Evet. Herkesin canını yaktılar. Eze eze gelip birinci oldular. Tebrik ediyoruz Utku Bey. Evet, onlara tebrik ediyor. Bu muhteşem organizasyon için Bayraklı Belediyesi'ne teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Muhteşem bir organizasyondu. Evet, bir alkış alalım arkadaşlar. Bu harika kadroya bir alkış alalım. Gerçekten herkesi yendiler. Bir fotoğraf alalım. Moneyball TR'yi etiketlemeyi unutmayın. MoneyballTR. Evet. Dur geldim.
Bir de bir yapacağız.
Evet, teşekkür ediyoruz. Organizasyonda emeği geçen herkese teşekkürler. Utku abi gerçekten harika organizasyon oldu. Teşekkür ederim abi. Ellerinize sağlık. Harika bir organizasyondu. Daha sık görüşmek dileğiyle. Herkesin... Bu arada Utku abi pardon. Evet. Gençler takımının ikincileri var burada. Kupa ve madalya almayı bekliyorlar. Son olarak. Topları topla abi.
He?
Topları topla abi. Hepsini paketle.
Bunu benim eşyam var.
Hepsini al. Topların hepsini al. Arkadaşlar maç toplarını alabilir miyiz? Diğer toplar nerede arkadaşlar? Maç topları. Dur bekle.